Başladı mı? Sen de başladın mı abi?
Başladı.
Evet. Değerli balıkçı dostlar. Tarih ayın 26'sı arkadaşlar. 10. ayın 26'sı 2013. Güzel bir paşa aldık. Kral balıkçı İbrahim abi. Şöyle vereyim İbrahim abi. İbrahim abiyle beraber, hatta bu balıkta çok büyük emeği olan özellikle söyleyeceğim. Çünkü ilerideydik, o balığı o çıkarıyor. Şu anda yanımızda değil, ileride. Sepetçi kardeşim, Hasan Hüseyin Eren kardeşim. O çıkarıverdi, hem de sürekli çıkardı. Teşekkür ediyoruz. Bu balığı gelsin geri salıyoruz. Amacımız gençlere, arkadaşlara güzel bir örnek almak. İbrahim abim kral balıkçıyla beraber geldik işte. Beraber ortamdayız. Bir de olsa İbrahim abim kendi nasibini denedi. Ve çok güzel bir tane balık aldık. Hep beraber aldık diyoruz. Birimiz şu bu aldı demiyoruz. Bu balığı gelsin geri suya salacağız. İstediğimiz değerli balıkçı dostlardan, özellikle gençlerden bohçacılık yapmayın. Limitlere uyun. Kimse kimseden de üstün değildir. Herkes bir zaman bohçacılık yapmıştır. Biz de yaptık. Hayatımızda ağır işlediğimiz zaman ufak balık çok aldık. Gençlere geldim, kendinizi de çekebilirsiniz. Abi sen de gel Hasan'ım. Birbirinizi çekin güzelce. Bu balığı tekrar suya iade edeceğiz. Karaman'da bu sene İbrahim abim her sene ben 2-3 tane rakip sayarım. Bir Atabey kardeşim, Süleyman Ergen kardeşim. Her zaman derim benim rakibimdir. Bu sene Kral Balıkçı lakabını İbrahim abim hak ediyor. Çok, çok güzel balıklar aldı. Ve bunun gibi paşalardan saldığını ben şahidim, ben biliyorum. Çok güzel aynalar aldı, saldı. Herhalde benim bildiğim 6-7 kadar oldu, büyük balıklardan çekti. Biz de Allah nasip etti, bize 13-15 kadar yaptı. Süleyman Ergen kardeşim aynen 15'leri buldu. Atabey kardeşim fazla gidemedi. Onun da var bu 6-7 tane büyük balık. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bütün gençlerden şunu istiyoruz, özellikle gençlerden. Çünkü ihtiyarlar artık kalıplaşmış gibi. Fazla geleni salın, limitleri aşmayın. Hırbıcılıktan deme Hasan'ım. Buradaki Enes'in ismini saymak istiyorum. Enes Genç, Kamera Çeken Übeydullah Genç, Alim, Celal Amgil ileride şu anda balıklar zaten. İsimleri saymak istediğim Halil de bu balık çekerken yanında şimdi ileride. Halil Koçak, Adil Özdemir, böyle ismi aklıma gelenler, Muhammed Melemez, ismi aklıma gelenler kusura bakmasın. Kral Balıkçı Turgay Ağa'nın da ismini saymak istiyorum çünkü biz ona özenerek bu işe başladık. Teşekkürler Kral Balıkçı Turgay abi. Söz senin ikramın, balığını falan.
Arkadaşlar, her zaman için bu barajlarda güzel bir yaşamak. Bilinçli olarak balıkları tutup parmak istiyoruz. Herkesin böyle bir şekilde bu uygulamayı yapmasını istiyoruz. Fazla bir söyleyeceğim bir sözüm yok. Güzel bir salım yapalım. Herkes de buna da katkıda bulunuyor. Eyüp arkadaşımız, Ali arkadaşımız, Hasan arkadaşımız, kamera arkasında Enes ve Cüneyt arkadaşımız. Çok teşekkürler. İnşallah salıyoruz bu balığı.
Daha şunu da söyler misin ama? Lafını kestim.
Evet.
Net 5 kilo gelen balığımız, boyu da 60 santimdir. Güzel bir kambur sazan dediğimiz türden, uzun değildir. Herkese bir ayretini rastgele de diyelim.
İnşallah haklısınız.
Rastgele. İbrahim ağamı bırakalım. Çekin abi İbrahim ağamına doğru.
İbrahim abi balığı da bu tarafa doğru şöyle göstererek. Hah. Çok güzel seviyedesin abi. Balığı da özellikle arkadaşlar lütfen kamera arkasındayım şu anda. Balığı ileri doğru girip salın. Yani yakından vermeyin, zaten dereleniyor. Yeter abi herhalde. Çok güzel bir mekandasın şu anda. Seviyoruz, okşuyoruz. Biraz önce çektik zaten. Balığımız çok güzel. Sadece kuyruk tarafı.
İbrahim abi bir daha kaldır be. Bir daha görelim.
<laughs> O artık gitmek istiyor. Salın beni özgürlüğüme diyor. İşte zevk budur.
Bravo.
Hayat budur. Helal olsun İbrahim ağam. Kral balıkçı İbrahim ağam balığı saldı. Herkese rastgele diyoruz. 2013 çok güzel geçti. Artık aramıza bir kral daha katıldı. O da kameradaki kral.
Teşekkürler arkadaşlar. Herkese rastgele diyoruz.
Kral balıkçı İbrahim Eren'dir. <laughs> Kapatabilirsiniz.